Keşke yalan olsa ama Allah kahretsin ki senin oğlun.
Çocuğu bilsem alırdım seni Sadakat. O çocuk benim geleceğim.
Kağıt üstünde ne oldu benim umurumda bile değil. Ben kalbimde Cihan'ın karısıyım.
Uzak şehrin günlerdir değişmeyen gri manzarası havada asılı bir hüzün gibi duruyordu. Sokaklar insanların karmaşasına rağmen tuhaf bir sessizlik taşıyordu. Ali bu sessizliğin içinde yürürken aklında tek bir isim dolaşıyordu. Alya. Son haftalarda Alya'nın içine çekildiği derin boşluk Ali'nin tüm dünyasını aynı anda sarsmıştı. Onun yüzünde beliren yorgunluk, Ali'nin kalbine işleyen ince bir acı gibi büyüyordu. Alya'nın suskunluğu, Ali için bir yabancılaşma değil, bir çağrıydı. Sanki Alya kendi içinde bir savaş veriyor ve o savaş alanında kimseyi istemiyordu. Ali bunu anlıyor ama yine de bir adım geri gitmeyi kendine yakıştıramıyordu. Çünkü Alya'nın ruhunda bir yer, Ali'ye hala gitme diyordu. Ali her gün aynı sokaklardan geçerek şehrin kenarındaki patikaya yürüyordu. Bu patika Alya'nın en sevdiği yerdi. Ağaçların arasından geçen dar yol, Alya'nın iç dünyasının bir yansıması gibiydi. Ali bu yolu her adımda daha fazla hissediyordu. Her taş, her dal, her gölge Alya'nın sessizliğini anlatıyordu. Bir sabah Ali, patikanın girişine geldiğinde yerde hafifçe belirginleşmiş ayak izlerini fark etti. Toprak gece yağmur yağdığı için nemliydi ve bu ayak izleri oldukça taze görünüyordu. Ali o an içinden bir şeyin sızladığını hissetti. Alya buradan geçmişti. Oysa Ali onu günlerdir görememiş, sesini duyamamıştı. Alya kendini daha da derine çekmişti. Patikayı takip ederken Ali'nin kalbi sıkışıyor ama aynı zamanda umut doluyordu. Güneş ağaçların arasından sızarken, gölgelerin arasında ilerleyen bu izler Ali'ye bir yol gösteriyor gibiydi. Alya'nın iç dünyasında kaybolmuş olsa da bu izler onun hala bir yerlerde yaşadığını, nefes aldığını hissettiğini hatırlatıyordu.